Yeni telefon yapmışsın kendine.
Bu özel bir telefon. Sinyali tespit edilemez.
İyiymiş. Ne oldu? Konuştun mu generalle?
Evet, gölge protokolüne geçtik. Artık burada kalamayız.
Nasıl? General Türkiye'deki ofisi kapatıyor o zaman.
Henüz karar vermedim. Bu arada senin ismini de önerdim ve seni onunla görüştüreceğim.
Hmm, aferin. Sözümü dinledin demek.
Bunu senin için yaptığımı sanma Ertan. Örgütün başına başka birisi geçerse general işime son verebilir. Ama benim öğrendiğim biri geçerse devam edebilirim.
<laughs> Akıllı kızsın vesselam. Kaz gelecek yeri iyi biliyorsun.
Hadi toparlan, burada artık kalamayız.
Nereye ayrılıyoruz ya? Bir dakika, ben daha Nurgül'le ilgili hazırlık yapacağım.
Öldür gitsin, artık bununla uğraşamayız.
Ya sen uğraşmayacaksın zaten. Serhat uğraşacak. Anladın mı? Şimdi bana biraz buz lazım.
Buz mu?
Evet, şöyle bir metreye bir metre koca bir kalıp.
Ne yapacaksın?
<laughs> Çok sevdiğim bir arkadaşıma artistik patinaj yaptıracağım da. Ne haber benim güzel eski çakma karıcığım?
Öldür beni Ertan. Öldür yoksa ben öldüreceğim seni. Allah'ıma yemin olsun bunu yapacağım.
Ya benim hayatıma kaç tane böyle insan çıktı biliyor musun? Sürekli tehdit, tehdit. Böyle kutsal bildikleri her şey üzerine yemin ederler. Ondan sonra iş onu gerçekleştirmeye gelince fıs. <laughs> Serhat da böyleydi. Halbuki ben sana buraya güzel haberler vermeye gelmiştim. Serhat'la kavuşturacağım seni. Tutun.
Bırak beni be! Sana bırak! Bırak!
Hı hı, anlaşıldı. Güzellikle olmayacak bu.
Bırak beni! Bırak! Ne yapıyorsun ya? Bırak!
Arabaya götürün şunu.
Sen şu uydu telefonunu bir versene bana.
Evet anneciğim. Öğle yemeğini sana hazırladım. Sandviçi yiyeceksin. Dışarıdan bir şey almak yok, tamam?
Tamam.
Ah. Tamam, ben senin çıkışta gelir alırım.
Gelme. Kendim gelirim ben.
Aa, kendi başına nasıl geleceksin oğlum?
Yürürüm, ne var? yirmi dakikalık yol alt tarafı. Koca adamım ben.
Peki tamam. Ama dosdoğru eve geleceksin. Hiç oyalanmadan. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Hadi anne. Buraya. Oh, iyi dersler anne. Efendim?
Ne haber, ne yapıyorsun?
Ertan. Serhat'ın eski karısını kandırdığını biliyorum. Bak o kadının hiçbir günahı yok. Ya sende hiç mi vicdan kalmadı artık?
Ya arkadaşım, bu vicdan kavramı ne kadar önemli bir şeymiş sizin için ya. İç huzurunu bulamayan kim varsa beni suçluyor anasını satayım. Bana bak. Sen bana böyle çemkirdiğine göre herhalde Serhat'ın o özel hücreden kaçtığını bilmiyorsun.
Kaçtı mı?
Niye şaşırdın kız? Ben çoktan sana koşmuştur, hatta sevişmeye başlamışsınızdır diye düşünüyordum.
Ertan lütfen o kadına bir zarar vereyim deme.
Hmm. Bu feminist dayanışmanız doğrusu gözlerimi yaşarttı. Merak etme, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Sen bana yardım edersen belki sevenleri kavuşturacağım.
Sen yine neyin peşindesin?
Serhat'la konuşmam lazım. Onu benim için bulacaksın, tamam mı? Bir saat sonra arayacağım seni. Beni onunla konuşturacaksın. Nurgül'ün yerini söyleyeceğim. Bakalım almaya gelecek mi?
Peki ben sana neden güveneyim ki? Sen ne zaman sözünü tuttun?
Doğru vallahi, durmam. Ama asıl soru, bence sen bunu yapacak mısın? Ha? Düşünsene, Serhat'la Nurgül birleşirse eğer avucunu yalayacaksın. Diğer yandan da eğer Serhat benim teklifimi geri çevirdiğini ve Nurgül'ün bu yüzden öldüğünü öğrenirse düşün bak. Sana neler yapar acaba? Acaba iki ucu pis değnek diye buna mı diyorlar ha? Hadi arayacağım seni bir saatte, öptüm.
Kahretsin.
Selam. Babam içeride mi?
Başladı. Burak. Merve'lerin durumu hakkında İsmet Baba ile konuşmak istiyorum. Onların bizden uzakta koruması olması çok canımı sıkıyor.
Ne benim sıkmıyor mu sanıyorsun? Babamla konuştum işte. Adam Nuh diyor, peygamber demiyor.
Son olanları bilmiyor ama. Ben açık açık her şeyi anlatmayı düşünüyorum. Ama bana sen dış kapının mandalısın diyebilir. Bana destek çıkar mısın?
Peki bir deneyelim. Baba nasılsın?
Fena değil. Ne oldu?
Baba bazı yeni gelişmeler var.
Anlat, konuş.
Gelişmelere Merve ile ilgili.
O halde boşuna çenenizi yormayın.
Son olanları bilmiyorsun ama baba. Ertan onu alıp Serhat'ın yanına götürmüş. Sırf ne halde olduğunu göstermek için.
Bundan bana ne?
Gittiği mekan Rus yanıymış baba. Umut'un kendi çocuğunun olmadığını öğrendikten sonra Ertan iyice kafayı yemiş. Merve ile Umut'a bir şey yapmasından korkuyorum.
Onları yalnız bırakmamalıyız baba. Onları bu şekilde koruyamayız.
Korumak mı? Bütün bunları bana yalan söylemeden önce düşünecekti. Yaptığı her şey kendi hatası. Ertan'ın nasıl bir psikopat olduğunu dünya alem biliyor. Bu yeni bir şey değil ki.
İyi de sen psikopatlığının vardığı seviyeyi biliyor musun? Sırf Serhat'tan intikam almak için eski karısıyla evlenmiş. Vardı ya Nurgül.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya.
Ya. Sırf intikam için bunu yapan adam Merve ile Umut'a neler yapmaz. Düşünsene bir.
Sonradan pişman olmayalım baba. Merve Hanım'ı ve Umut'u korumamız altına almalıyız. Ertan her an onlara ulaşamamalı.
Hayır. Onun için yapacak hiçbir şeyim yok.
Baba ya Umut. Kimden olursa olsun o senin torunun. Senin kanını taşıyor.
Allah kahretsin, yine başa döndük. Ya Nurgül o herifin elinde, ben burada elim kolum bağlı hiçbir şey yapamıyorum.
Ya Sarı Erol'a bakalım diyeceğim de herif en son yatına binmiş kaçıyordu.
Yok be. O da oğlu gibi saklanmıştır bir yere. Hani boşuna uğraşırız, hiç uğraşmayalım.
Bir yol olmalı beyler. Ya Nurgül'ü göz göre göre ölüme terk edemem.
Ya abicim bir dur Allah'ın aşkına ya. Şimdi ne ölüm ölüm lafları ediyorsun ya?
Ya bak, Ertan Nurgül'ü öldürecek olsa Semiha teyzeyi öldürdü evde çoktan hallederdi o işi. Sen onu yakaladığın zaman ona bir şey yapma diye Nurgül'ü yanında gezdiriyor.
Ya beni de o delirtiyor ya zaten. Onun da hayatını zindana çevirdim. Hiç evlenmeseydim onunla keşke. Karşısına bile çıkmasaydım.
Ya abicim sevdin yani. Yani sevdin diye de kendine bu kadar yüklenme bence. Şş, Merve lan bu.
Serhat. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim.
O delikten çıkamayacaksın sandım. Delirdiğini sandım Serhat.
Ertan'ı kandırmak için bir numaraydı o. Hoş bir ara gerçekten delirmek istemedim değil.
Çok özür dilerim. Hepsi benim yüzümden oldu. Eğer ben Ertan'a gidip Umut senin oğlun değil demeseydim bunların hiçbiri olmayacaktı.
Senin hiçbir suçun yok. Ertan her şeyi önceden planlamış. Nurgül hala elinde.
Ertan beni aradı.
Ne?
Ne istiyormuş lan?
Serhat'a ulaş, onunla konuşmak istiyorum dedi. Nurgül'ü sana teslim edecekmiş.
Yapmaz öyle bir şey.
Bak yine bir adilik düşünüyordur abi.
Aman Serhat kardeşim bak. Bu sefer dikkatli olalım, uyanık olalım ha. Geçen sefer de böyle yaptı, seni öyle rehin tuttu.
Abicim yemin ediyorum bu sefer seni de Nurgül'ü de öldürür o yani.